Merhaba sevgili Kova burcu ve yükselen burcu Kova olanlar, Mart iki bin yirmi iki yorumlarına hoş geldiniz. Sevgili Kova burçları, geçtiğimiz ay sizin için oldukça önemli etkileşimler vardı. Burcunuzda bir yeni ay ve aynı zamanda yedinci evinizde bir dolunay yaşadınız. E, bu dolunay e, oldukça sert bir dolunaydı. Özellikle Kasım iki bin yirmi birden beridir yaşamış olduğumuz döngüyü tamamlayan ve kapatan enerjilere e, sahip bir dolunaydan bahsediyoruz. Şimdi ise Mart ayı itibariyle daha çok kaynaklarınıza, gelirlerinize ve değer yargılarınıza yöneleceğiniz bir süreç başlıyor olacak. Videoya geçmeden önce kanalımla yeni karşılaşmış veya henüz abone olmamış arkadaşlar varsa abone olarak desteklerini gösterirlerse çok mutlu olurum. Aynı zamanda aşağıdaki zil tuşuna basarak bildirimleri açarlarsa da yeni gelen videolardan anında haberdar olmuş olurlar. Evet, bu hatırlatmayı yaptıktan sonra Mart ayı gündemimize bakalım siz sevgili kova burçları için. Evet sevgili kova burçları, iki Mart tarihinde Balık burcunun on iki derecesinde bir yeni ay meydana gelecek. Ee, bu yeni ay aynı zamanda Jüpiter'in e, kavuşumuyla meydana geliyor olacak sizin haritanızın ikinci evinde. Bu yeni ay enerjisiyle beraber yeni bir gelir kapısı, e, ek bir iş imkanı, e, büyük ve şanslı bir harcama, çok istediğiniz bir şey satın alma, büyük bir para kazanma, kazançlarınızı artırma noktasında karşınıza çıkan ilahi şanslar ve fırsatlara dair yeni bir gündem ortaya çıkacak gibi gözüküyor. Bu süreçte sanki iş arayan kova burçları varsa bu yeni ay enerjisini değerlendirebilirler. Ek bir gelir elde etmek isteyenler varsa keza yine şanslı bir etki olacaktır. E, tabii e, bir harcama da e, olabilir bu aynı zamanda, ancak bir şekilde sizi mutlu edecek e, ve uzun zamandır e, almayı istediğiniz bir şey de alabilirsiniz gibi gözüküyor açıkçası. altı Mart tarihinde Mars burcunuza geçiyor. Mars'ın burcunuza geçmesiyle beraber kendinizi çok daha rahat ifade edeceğiniz, eylemselliğinizi ortaya çıkaracağınız, fiziksel aktivitelerinizin artacağı ve günlük temponuzun yoğunlaşacağı bir sürece giriş yapıyorsunuz. Burada Mars'ın burcunuza geçmesiyle beraber özellikle fikirlerinizi ifade ederken, doğrularınızı savunurken, aşırı iddialı olmaktan, bazen kırıcı bir üslup benimsemekten, fikirsel tartışmalara girmekten kaçınmanızı tavsiye ederim. Düşünmeden konuşabilirsiniz, çok dürtüsel yaklaşımlar sergileyebilirsiniz. Hal böyleyken biraz enerjiler sizi zorlayabilir ve bir şekilde aksiyon almak mecburiyetinde hissedebilirsiniz. Keza altı Mart'ta aynı zamanda Venüs de burcunuza giriyor sevgili kova burçları. Şimdi hem Mars hem Venüs eş zamanlı bir şekilde birbirleriyle temas halinde burcunuzda ilerlemekte. Bu da fiziksel çekiciliğinizin ciddi seviyede artacağını gösteriyor. Burada gerçekten göz önündesiniz, dikkat çekiyorsunuz, aksiyon almak istiyorsunuz, bir girişimde bulunmak istiyorsunuz, harekete geçmek istiyorsunuz.
Ve belki de bir takım imaj değişikliklerine gidebilirsiniz. Ancak Mars'ın da orada olması çok acele edebileceğinizi gösteriyor. O yüzden o enerjileri biraz daha sakinleştirip, dinginleştirip kendi lehinize çalıştırabilirsiniz açıkçası. Mars-Venüs kavuşumuyla beraber. dokuz Mart tarihinde Merkür Balık burcuna geçiyor. Merkür'ün burcunuzdan çıkıp Balık burcuna geçmesiyle beraber e, gündeminiz yine biraz daha parasal konular olacak. Özellikle iki Mart'taki Balık yeni ay ile beraber başlayan gündemler dokuz Mart'tan sonra hızlanabilir. E, nasıl para kazanabilirim, kaynaklarımı nasıl artırabilirim, e, bütçemi nasıl dengeye alabilirim gibi sorular e, gündeme gelecektir. İş arayan balık burçları için iş görüşmeleri veya yeni kazanç kapılarını elde etmek adına fikir teatileri söz konusu olacak gibi gözüküyor açıkçası. on sekiz Mart tarihinde Başak Burcu'nun yirmi yedi derecesinde bir dolunay meydana gelecek. Bu dolunaya baktığımız zaman sizin haritanızın sekizinci evinde etkili olacağını görüyoruz. Bu dolunay açıları biraz ilginç. Lilith'e bir karesi var dolunayın. Bu karenin yanı sıra aynı zamanda gök, gökyüzünde bir uçurtma açı kalıbı var. Ay ve Güneş karşı karşıyayken e, Güneş'e eşlik eden Neptün ve Jüpiter, bunun yanı sıra Plüto ve Kuzey Ay düğümünün üçgen açıları e, bu açı kalıbına e, destek gönderiyor. Burada şimdi oldukça kadersel, oldukça şanslı bir etkileşim var ama bunu biraz tehlikeli yollardan gerçekleştirebiliriz gibi gözüküyor açıkçası. sekizinci ev konularında meydana gelecek bu dolunay. Tam karşıda ikinci ev. Demek ki parasal konular, derinleşmek, paylaşmak, ait ve sahip olmak gibi kavramları ön plana çıkarıyor sizin haritanızda. Ee, sevgili kova burçları, bu noktada duygusal derinliğinizin artacağını söyleyebilirim. Plüto on ikinci evinizden e, ciddi bir derinlik katıyor size. Özellikle ruhsal çalışmalar için, isteklerinizi hayatınıza çekmek için, geçmişteki kayıplarınızı telafi etmek adına ciddi olanaklar ve fırsatlar var. E, Kuzey Ay düğümü zaten e, dördüncü evinizde. Burada aslında geçmiş travmalarınızı temizlemek adına ciddi bir kadersel destek görüyor olacaksınız. Ancak burada belki de e, yanlış yol ve yöntemleri tercih etme eğiliminde veya bu konuda e, çok halis niyetlerde olmama ihtimali de olabilir. E, dikkatli olmakta fayda olacak yine de. Özellikle aşkla alakalı konular, heyecan aradığınız konular sizi belki de bu ruhsal arayış sürecinden biraz uzaklaştırabilir gözüküyor. Halbuki çok güzel bir açı kalıbı var. Özellikle tabii ki harita derecelerinizi destekliyorsa, yirmi yedi derece civarında kişisel gezegenleriniz varsa burada gerçek tutkunuzu, gerçek arzunuzu sizi harekete geçirecek motivasyonu bularak e, derinliğinize inmeniz, geçmişteki kayıplarınızı telafi etmeniz oldukça mümkün gözükmekte. E, bu dolunay enerjisiyle beraber özellikle Balık burcu stelyumu size kendi değerinizi e, hatırlatıyor olacak. Yani ne kadar değerlisiniz. E, kendinize bir paha biçmeniz gerekse e, bunu ne ile biçersiniz? Veya kaynaklarınız, maddi olanaklarınız ve imkanlarınız. E, hak ettiğiniz yerde misiniz? Hak ettiğiniz değeri görüyor musunuz? Hak ettiğiniz kadar kazanıyor musunuz? Eğer hak ettiğinizde alamadığınızı düşünüyorsanız bunun temelinde yatan sebep ne olabilir? Bunun derinliğinde yatan sebep ne olabilir? Belki aileden gelen bir karma, belki geçmişten getirdikleriniz. Bunlarla ilgili aslında büyük bir ruhsal uyanış sürecini tetikleyen bir açı kalıbı oluştuğunu söyleyebilirim. Tabii bir taraftan burcunuzda bulunan Venüs-Mars kavuşumu Uranüs'e kare görünüm yaparken dürtüsel davranma ve kestirip atma eğiliminde olacağınız için sizi zaman zaman gerçeklerden uzaklaştıracak veya gerçeklerle yüzleşmenize engel olacak durumlardan zinhar kaçınmanız gerekiyor. Aslında bu dolunay gerçekten çok güzel bir şekilde çalıştırılabilir vaziyette bir gökyüzü etkileşimi gibi gözükmekte. yirmi Mart tarihine geldiğimizde Güneş Balık burcundaki transitini tamamlayıp Koç burcuna geçecek. Güneşin Koç burcu geçişiyle beraber önümüzdeki bir ay boyunca yirmi Mart tarihinden itibaren gündeminiz biraz daha e, sosyalleşmek, yakın çevrenize vakit ayırmak, belki kardeşleriniz, yakınlarınız, kuzenleriniz, kısa mesafeli seyahatler, e, dostlarınızla iletişim halinde olmak, e, iletişim araçlarını daha fazla kullanmak, e, daha fazla kişiyle e, fikir paylaşımı içerisinde bulunup sohbet, muhabbet etmek gibi temalar ön plana çıkacaktır. Aynı zamanda anlaşmalar, görüşmeler, sözleşmeler, haberleşmeler de yine bu süreçte etkili gibi gözüküyor açıkçası. yirmi yedi Mart tarihinde Merkür de Koç burcuna geçiyor. Merkür'ün Koç burcu geçişiyle beraber biraz daha hareketli bir sürece giriş yapıyorsunuz. Ee, özellikle e, kısa mesafeli seyahatlerin arttığı, belki araba alımı satımı gibi gündemlerle ilgileneceğiniz, yakın çevrenizde çok fazla diyalog halinde olacağınız ve e, yeni fikirlere açık olacağınız, yeni bakış açıları benimseyeceğiniz, belki sosyal medyada çok daha fazla zaman geçireceğiniz bir süreç başlayacaktır. Bununla beraber yeni anlaşmalar, sözleşmeler, eğitimler adına da şanslı bir döneme giriş yapıyorsunuz. Zihniniz çok aktif olabilir. Bazen çok doğrudan bir iletişim yöntemi benimseyebilirsiniz. Bu çevreniz tarafından farklı algılanabilir. Bu konuda dikkatli olması gerekiyor açıkçası. yirmi sekiz Mart tarihine geldiğimizde ise Neptün ve Kuzey Ay düğümü sekstil açısı var. Neptün Ve Kuzey Ay düğümü arasındaki bu güzel açı aslında bizi hayallerimize kavuşturacak şanslı bir etkileşimden bahsediyor. Kuzey Ay düğümü Boğa burcunda biliyorsunuz sizin dördüncü evinizde, Neptün ise ikinci evinizde. Özellikle e, haritası destekleyen kova burçları için ev almak için para biriktirmek, e, ev alacak parayı ayarlayabilmek e, gibi temalar ön plana çıkabilir. Bununla beraber ailede güzel bir sevinç, güzel bir destek veya aile olma hissiyatının yaşanacağı bir etkileşim söz konusu olabilir. Evlenmek isteyen kova burçları yine şanslı etkiler altında olacak. Taşınmak isteyenler de aynı şekilde. Bunun yanı sıra aslında kendi değerinizi keşfetmeye başlıyorsunuz sevgili kova burçları. Yani ben nerede değerliyim, ben ne kadar değerliyim, nerede yerim var, nerede yer edinebiliyorum gibi kavramlar üzerine odaklandığınız bir süreçten bahsediyoruz bu etkileşimle beraber. Evet, ayın enerjileri bu şekildeydi. Umarım keyifli, huzurlu, sağlıklı, bereketli bir ay olur sizler için. Dinlediğiniz ve vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlarınızı benimle aşağıda paylaşmayı unutmayın. Danışmanlık ve iletişim için Instagram ophikus astroloji hesabı veya evrenselkadimbilgi nokta gmail nokta com adresini kullanabilirsiniz. Sevgiler, hoşça kalın.